Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kız giydirme oyunu tek renk challenge yapacağız. Hemen başlayalım. Şimdi kırmızı renk yapmayı düşünüyorum. Kırmızı, kızıl saç. Şimdi gözleri de bu olsun bence. Dudakları ise kötü kıza benzer bir şey olsun. Yok ya, gülsün. Yanaklara bakalım. Ne Allah aşkına ya. Neyse arkadaşlar. Şimdi saç şeklinde. Şu saç şeklini çok seviyorum. Geldiğinden beri bayılıyorum. Ve arkasında da bu çok güzel oluyor. Şimdi kırmızı bir kıyafet lazım. Şu crop olabilir. Altına da kırmızı şu etek. Ya da şu. Ya da şunu giyip kırmızı bir kot pantolon gibi bir şey giyebilir. Bakalım başka kırmızı ne var. Şu var arkadaşlar. Buna şu en baştaki etek güzel olur. Ama bir bakalım diğerlerine de. Bence bu daha tatlı oldu. Aklıma bir şey geldi arkadaşlar. Daha da geriye gidelim. Nerede? Yılbaşı kıyafeti mi yapsam? Yok, ben vazgeçtim. Şöyle şunu giyip şunu tekrar giyelim. Şimdi hırka eklesem mi sizce? Arkadaşlar. Bence eklemeyelim ya. Böyle çok güzel oldu. Şimdi çoraplarda sıra. Nasıl bir şey olsa, nasıl bir şey. Böyle kilotlu çorap. Yok ya, ya da çorap, çorap eklemeyelim. Bunu giyse, bunu giysin. Bot mu giysin? Ay bot. Tatlı bir tane babet mi olsa? Ya da kırmızı, bence bu kırmızı spor ayakkabı iyi oldu. Ve şu kırmızı boyunluk. Şöyle bakalım. Bunu takacağım. Başka bakmayacağım.
Kafasına bunu takacağım. Gözlük taksam mı ki? Yok. Çanta olarak da çanta takmayacağım. Ve bitti. Görüşürüz.